2024 yılı sonuna doğru enflasyon aşağı düşer mi? Önümüzde Ramazan var. Ramazan'da pide fiyatları 330 gram 20 lira, 500 gram 30 lira. Vatandaşlar ekonomiyi bu pideyle, piyasadaki fiyatlarla nasıl değerlendiriyor? Halk54 olarak mikrofon uzatıyoruz. İşte o değerlendirmeler Halk54 ekranlarına geliyor. Yıl sonuna düşer mi enflasyon?
Ya hiçbir şeyin düşeceği yok, daha çok artıyor.
Peki.
Ya dayanılmaz hale de ben halkın nasıl sessiz kaldığına zaten çok şaşkınım.
Nasıl piyasalar? Mesela Ramazan geliyor, 330 gram pide 20 lira.
Ya piyasa nasıl diye bir şey yok ki yani ben her aldığım ürünü aynı fiyata kesinlikle almıyorum artık. Yani pes ettirtecek bir durum var.
Kaç günde bir farklılık yaşıyorsunuz o fiyatlarda?
Ya kaç gün yok ki, her gün yani. Zamı soruyorsanız her gün ben zamla karşılaşıyorum. Ben bugün aldığımı kesinlikle aynı fiyata almıyorum ve aşırı derecede şikayetçiyim. Hiç memnun değilim. Artık halkın gözünü açmasını istiyorum.
Maaş sabit belli ama ürünler sürekli artıyor.
Şimdi asgari ücrete zam yapılıyor. Bir bakıyoruz arkadan her şey katı katına. Hiçbir faydası yok.
Makas kapanmıyor.
Yani zamın hiçbir faydası yok, zararı var hatta. Yani ne zam gelsin ne ürünlere zam gelsin madem yani.
Ürünlerin zamı dursa herkes rahatlayacak mı?
Hatta yani nasıl diyeyim sana, normalde hani belli bir zam olur, bir oran olur.
Senede bir veya iki sefer oluyordu.
En fazla iki defa olur benim bildiğim zam. Ne dolmuşa yetişebiliyoruz, ne elektriğe yetişiyorsun, ne suya yetişiyorsun. Herkes diyor ki ya işte şükür halimize, işte herkes geziyor tozuyor. İnsanlar şunun bilincinde değil. Biz hiçbir şey yapmayacağız, hep evde oturacağız, sadece şükredeceğiz. İnsanlara bunları empoze etmişler, başka hiçbir şey bilmiyorlar. Ben yani artık ne yapacağız?
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Ya artık dur demek lazım. Ya geç bile kaldık.
Sandık geliyor önümüze. Bak 31 Mart'ta geliyor sandık hepimizin.
Ya benim yerim belli. Yani ben açık ve net söyleyeyim. AK Parti asla hiç oy vermedim.
Herkes sorumlu davransın.
Vermeyi de düşünmüyorum. Kesinlikle de artık insanların gerçekten sadece namazla, abdestle, ben Kur'an okuyorum diyerek bir yerlere gelmesi zaten başlı başına saçmalık. Allah'a şükür herkes dinini biliyor, ırkını biliyor, şeyini biliyor, inancını biliyor.
Hepimiz Müslümanız, o ayrı bir konu.
Elhamdülillah. Yani bunu da siyaset artık karıştırmasınlar, şu gözlerini açsınlar diyorum ben.
Ya abi her şey pahalı yani bu hayatta. Bir şey alınacak bir sigara alıyoruz 60 lira yani. 10 lira ekmek olmuş yani. Konuşacak bir şey yok.
330 gram pide 20 lira.
Yani pahalı abi her şey hayatta ya.
500 gram 30 lira.
Pahalı ne diyeyim abi.
Peki bu yıl sonuna doğru enflasyon düşüşe geçer mi sence?
Bilmiyorum vallahi hiç. Düşmez yani. Daha çok çıkar. Pahalılaşır her şey.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey.
Enflasyonu soruyorum, konuşma.
Millet acından ölecek.
330 gram 20 lira.
He. Millet
Sorayım abi.
Kaç para pide?
330 gram 20 lira. 500 gram 30 lira.
20 lira. Tamam, 100 gram bira kaç para?
Veya bir 70'lik rakı kaç para, 100'lük rakı kaç para biliyor musunuz onları?
Tamam.
Pideyi yiyorsun, karnın doyuyor.
Bak bu zorunlu ihtiyaç bu.
Yok, zorunlu ihtiyaç hangisi zorun?
Öbürüsü ihtiyaç değil o yani.
Tamam, bir tane simit yesen 10 lira karnını doyuruyorsun. Bir tane yüzlük rakı içsen karnın doyuyor mu? Bir de onun hesabını yap.
Rakıyı herkes içmiyor abi, onun hesabını yap.
Ne? Niye? Onu da söyleyin.
Onun hesabını yap. Şunu soracağım.
Tek taraflı sormayın, çift taraflı sor. Tamam, hayat iyi değil, şartlar iyi değil, gidişat iyi değil, doğrudur.
Hayır beyefendi.
Ama bir de onun hesabını yapsana, bütün kafeler dolu.
Hayır bu
Akşamları bir gazinolara dolaşsana, hiçbir tane yer yok.
sana göre değil. Şimdi yıl sonuna kadar enflasyon düşer mi aşağı?
Artık onlar düşürür düşürmez onları biz bilemeyiz ama bir ya ben halk olarak söylüyorum, diyorum ki yok yok, tamam, ben de halk olarak diyorum ki sadece şey değil yani pidenin, ekmeğin, pirincin, eksin kendisi köylü.
Ya bak size halk olarak ben soruyorum. Siz değerlendirin durumu. Siz konuşun. Yani ben şunu konuş bunu konuş demiyorum. Ben bir soru soruyorum. Değerlendir ona göre. Bunlar zorunlu ihtiyaç.
Köylüler efendi, ben köylüyüm, benim tavuğum yok, kedim yok, ineğim yok, buzağım yok, hiçbir şey. Ben Kemaliye'denim ben.
Tamam.
Hiçbir şeyim yok. Köylü olduğum halde hiçbir şeyim yok benim.
Niye yok abi?
Yok, alıştık, rahat yaşamaya alıştık.
Üret abi ya.
Biz rahat yaşamaya alıştık. Kart var ya, kart.
Üret abi ya.
Sok çıkart, para al. Ne istiyorsan çek, 3 ay sonra öde, 5 ay sonra öde.
Tüketim ekonomisi abi, üretmemiz lazım yani şimdi.
Ha?
Üretmemiz lazım.
Ha, en başta biz üretmemiz lazım, üretici olmamız lazım. Başkasına bakmamız için önce kendimize bakmamız lazım. Sonra başkasına bakmamız lazım.
Abi bir de konulara hakim olmak lazım.
Hı.
Biz ne konuşuyoruz ona bakmak lazım.
Tamam, anladım şimdi konuş.
Böyle garnitür bakmayacaksın her şeye abi.
Garnitür bakmıyor. Şimdi konumuz ne bizim? Enflasyon.
Bizim konumuz ekonominin, ikinci konu da ev kiraların astronomik artması.
Değil mi? Şimdi bizim bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bizim ekonomimiz komple düzelme şansı hiç yok. Niye yok biliyor musun? Eğer bir şey konuşuluyor, maaşa zam gelecek, sen daha zamı yapmadan vatandaşlarımız zamı yerleştiriyor işçilerin sırtına. Diyor ki nasıl olsa bu zam alacak. Pirinç kaç paraydı? 25 lira, yapayım onu 35 lira diyor. Peynir 90 lira, yapayım onu 100 lira diyor. Anladın mı?
Evet.
Biz vatandaş olarak biz bu işe el atmazsak ya olacağı budur.
Abi vatandaş olarak el at, hükümet de el atacak.
Hı.
Türkiye Cumhuriyet Devleti güçlü bir devlet.
Tamam, hükümeti kabul ettim.
Ekonomi çözülür.
Şimdi insanlar diyor ki bak
Biz 3 seneye kadar bu hayat pahalılığını konuşuyor muyduk? İyi miydi her şey?
gene konuşuyorduk.
Ya biz geçmişi konuşursak olduğumuz yerde hep geride kalırız abi.
Tamam, geleceğe tamam geleceğimize bakalım.
Biz bugün ne yapıyoruz?
Tamam.
İleride ne yapacağız ona bakacağız yani.
Tamam, geleceğimiz.
Bu 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti'nin herkesin hakkı var burada.
Şimdi hı.
Herkesin iyi geçinme hakkı var yani.
Tabii. Herkesin hakkı varsa herkes çalışmak zorunda. Bir kişi değil. Eskiden bir kişi çalışıyordu ama çamaşır makinen yoktu, bulaşık makinen yoktu. Bir evde bir tane telefon yoktu. Çevirmeli telefonum var. Şimdi bir evde 6 kişi yaşıyorsa 6'sında da telefon var. Bunun 6'sının aylık gideri, sadece gideri 3000 lira.
Şey parası ödüyor, değil mi?
Ya gelişen teknolojinin karşısında insanoğlu geride kalabilir mi?
İnterneti. Tamam gözünüze ya geride kalamazsan o zaman ne yapacaksın?
Kullanacaksın bunu abi, gözünü seveyim ya.
Gideceksin çalışacaksın. Bak öğrenciler hem okuyor hem çalışıyor.
Abi ya şu klişe şeyleri bırakın. Çalışmayan kim var abi? Bana bir söylesene.
Ya Allah'ın varsa ya devlet, kadınlar hepsi sırtını
Çalışmayıp da devletten sırtını dayayıp da bana para ver diyen kim var ya? Bir söylesene bana.
Şimdi
dayamış devlete şu an.
Bir dakika abi.
öyle bir şey yok da yani
Herkes çalışacak, çalışıyor.
Hayır hayır, devlete kadınların hepsi devlete sırtını dayamış, evlenmiyor.
kesinlikle yani.
Niye? Devlet para veriyor ona. 40 yaşında bekar. Ne alıyor? Dul maaşı alıyor değil mi? Dul maaşı alınca evlenmiyor. Devlet onu da yanlış yapıyor. Ona da hata yapıyor. Bir sana devlet
Sosyal devlet kendi vatandaşına bakar. Bunu da çok görmeyin ya.
anlamadın ha. Niye çok görmeyeceğim?
Gözünü seveyim ya.
Yani 40 yaşında bir insan emekli olur mu ya?
Allah Allah.
Katılmayın, mecbur olacak. Aç mı dursunlar?
Ha bak.
Buyur abla.
Ha konuştu bak.
Dullar aç mı dursun? Para lazım bunlara değil.
Ya sosyal devlet diyorum, bakacak diyorum abi, başka türlü anlatıyor da.
Ha. Tabii bakacak yani. Bakıyor da devlet bakıyor da yani.
Abi gözünü seveyim, sabote etme.
İnsanlar
Abi sabote etme, tamam yani.
beni fazla konuşturma abi.
Sen başka
Dullara fakirlere vermesi lazım değil mi?
vermişsin abi.
Hele bize. Ben babamdan maaş alıyorum. 3 milyar para. Bir de bana vermeleri lazım. Bir gelirim yok.
Ne yapar? Bir ay geçinebiliyor musun parayı?
Geçinemiyor. Nasıl geçineyim ki? Elektrik var, su var, kira var. İşte bizi alıp da yiyemiyoruz bir de falan yani. Ben gidip bayat ekmekleri alıp da yiyorum. Para yok abi. Pazarlara gidiyorsun, ikinci el eşya satıyorsun. Kendimi geçindirmek için o 3 milyar para beni barındırmaz ki. Öyle yani. Hadi size Allah'a emanet ol.
Bak sen çalışıyorsun. Sen çalışıyorsun.
Mecbur çalışmasam acın yani. Bak buna acı. Bir de torun bakıyorum.
Ama beyefendi diyor kimse çalışmıyor diyor ya. Herkes çalışıyor da.
Bir de torun bakıyorsun yani. Üstelik bir de çocuklara bakıyorum, torunlarıma.
Kaç torun var?
3 tane torunum var. Babaları bıraktı, ayrıldılar. Bir de onlara bakıyorsun yani çalışıp da yani.
Allah kolaylık. Evet. Evet, sende kalmıştık.
Evet, ben de
Şimdi yıl sonuna kadar enflasyon düşer mi? Önümüzde Ramazan geliyor. 330 gram pide 20 lira.
evet.
500 gramı 30 lira.
Ya ben bunu tasvip etmiyorum öncelikle. Kendim de fırıncılıkta yaptım. Yani pidenin maliyeti Türkiye'de şu an kaç liradır taş patasın? 5 liranın ötesinde değildir. 20 liraya satmak yanlış bir şey bir defa.
Yap 200 gram yap ki herkesin alabileceği pide olsun.
Ya ha tabii. Yani o olur, imkan var. Devlet insanını koruyacak, o var. Birinci soru neydi? Biraz hafıza kaybı da var.
Enflasyon. Yıl sonuna kadar düşer mi enflasyon?
Enflasyon yok, düşmez. Böyle gidiyor ama düşebilir. Nasıl düşer? Devlet iyi çalışırsa düşer. Yani devletin çalışmasıyla.
İyi bir ekonomik politika yani.
Yani şimdi bugün simit niye 10 lira, çay niye 10 lira?
Ekmek 10 lira.
Ekmek 10 lira yani yani şey var mı? Ekmeğim ya 2 lira bir simidin maliyeti 2 lira.
Bir kilo hamur kaç para? 60 lira kilosu.
Esnaf kazanıyor, kazansın ama bu kadar haddinden fazla kazanmak. Bu milletin hakkı yani herkesin ya Cübbeli Ahmet'te değil kimin kimde hakkı yok diyor ama Buna da dikkat edeceksin.
Yük olmayacak, esnafı zor yormayacak yani.
Devlet vatandaşını da koruyacak, iyi koruyacak. Yani sadece kendisini korumakla olmuyor. Halkı da koruyacak.
Ekmeğin maliyeti kaç para?
Ekmeğin maliyeti olsun olsun 5 liradan fazla değildir.
Fırıncısın ya, onun için sordum sana.
Fırıncıyım. Şu an tam net bilmiyorum ama fırıncılar 300 bin lira ayda kazanacağına, ayda 300 bin lira, 400 bin lira. Ya kazansın, gözümüz yok. Hak ettiği kadar yani yiyeceğim bir ekmek. Alacağın diyelim. Yani fırıncının mesela
Gel abi gel. Şimdi yıl sonuna doğru enflasyon düşer mi? Bir de pide 330 gram 20 lira.
Düşmez.
500 gramı 30 lira.
Pahalı abi. Pahalı abi. Pahalı.
Ya insan nefsi istiyor bir pide yiyeyim diye.
Ucuz. Abi şimdi pazardan çıktım ha, şimdi pazardan. Sivri biberin kilosu 85 lira. Ne alacaksın abi? O ekonomi düzelir falan filan diyenler hikaye abi. Bir zamanlar dervişi eleştiriyorlardı.
Evet.
İthal dana dediler, affedersin. Şimdi kendileri getirdi, hemen kaçırdılar bak.
Evet.
Düzelmez abi, düzelmez. Hep seçime giriyoruz ha şimdi, görecek. Sapanca'da şimdi İyi Parti'nin adayını mahkemeye verdiler. Onaylanmıyor şimdi. Bugün saat 11'de belli olacaktı. Şimdi iptal olacak.
Eski bir davası var.
Şimdi adalet hiçbir yerde yok abi. Bir de adaletin olmadığı bir ülkeye yatırımcı gelmez abi. Var mı? Şimdi mahkemeye çıkıyorsun. Acaba bu bir CHP'li mi? AKP'li mi? MHP'li mi? Öyle hissediyorsun. Öyle hissedilmeyecek abi.
Hayır, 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 hayır.
Ramazan'a gidiyoruz şimdi.
Hayır, hayır.
Ramazan'a gidiyoruz ya, 330 gram pide 20 lira.
Ucuz gene. Gene ucuz. Daha dur da o az. O daha az. Bir Nisan'dan sonra görsem parayı, piyasayı.
Zam o zaman mı gelecek? Gel abi.
Yağmur, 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 yağmur. Yağmur yağacak, yağmur.
Ne yağmur abi?
Yağmur gibi yağacak. Zam yağmuru. Zam yağmuru. Yazık günah.
Niye seçimden sonra oluyor bu?
Bak hemşerim, bak. Sen benim, ben 87 yaşındayım. Sen benim yeni torunum yaştasın. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş bütün başbakanlarını, cumhurbaşkanlarını hepsini tanıyorum. Hepsini çok iyi tanıyorum. Ya sen bir cumhurbaşkanısın. Otur oturduğun yerde. Cumhurbaşkanı mısın, başbakan mısın, parti başkanı mısın? Üç tane şapkası var.
Gel abi senden de alalım.
Ha.
Görüş senden de alalım gel.
Ha, doğru söyledi, doğru, doğru. Ben buna oy vermedim. Adapazarı vilayetine bana bağışlayacak. Oyun kenarını bile göstermem ona.
Pide yemeye devam edeceğiz.
Ha?
Pide yemeye devam edeceğiz.
Pide yemeye devam et. Benim param, ben yalnız yaşıyorum. Ben idare ederim.
Yiyebilecek mi pide? 330 gram ya. Alabilecek mi? Yiyebilecek mi?
Ben yalnızım, alırım. Ama alamayanlar her zaman alamam.
Her zaman alamazsın.
Ama alamayan vatandaş böyle bakar. Ah ulan der, paşam olsa da alsam der.
Nefis ister o pideyi yemek. Değil mi?
Yazık, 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 yazık. Diyor gidiyor şeye gidiyor, diyor ki depremzedelere Bize diyor oy verirseniz buraya diyor hizmet gelir.
Buyurun.
Bize oy vermezseniz buraya hizmet gelmez. Ya sen Cumhurbaşkanısın ya. Sen hizmet, sen ayırmayacaksın, ayrım yapmayacaksın. Hala o vatandaşlar yağmurda, çamurda, o bulaşık suları, o şeyleri, sıkıntıları çekiyor. Banyo yapacak yeri yok, yemek yapacak yeri yok. Adamlar sel sefir gidiyor onlardan oy istiyor.
Ekonomiden hiç açma. Bizim gibi tembel millete bu başkanlar, bu politikacılar çok bile.
Ne yapacağız yani? Ne diyor? Bir vatandaş olarak sen bir şey söyle.
Ney? Tembeliz. Pisiz. Beleşten yaşamaya uğraşıyoruz.
Bir öneri, bir formül, bir şey söyle.
Formül mü? Şu Serdivan bayırları yok mu? Çöple dolu. Adapazarı çöpe boğuluyor. Kimin haberi var bundan? Herkes görüyor. Bir tanesi çözüm arıyor mu? Adapazarı'nın çöplüğü nerede? Söyler misiniz bana?
Peki oy verirken seçiyor musunuz? Seçici oluyor musunuz?
Adapazarı'nın çöplüğünü söyler misin bana nerede?
Emirdağ'da.
Emirdağ. Şu kuyu dibi tarafında mı?
Şeyde, Kaynarca yolu üzerinde.
Çöplük var yani.
Var var.
Tamam da o Serdivan Bayırı'nın üstündeki çöpler ne?
Sor işte orada, bana sorma.
Ne?
Oradan buradan sor işte.
Ne kim ki o? Bana göre makine. Ben makineye bir şey hesap vermem ki.
İyi o zaman bir şey deme.
Hayır, hayır, hayır. Ne?
Makineye bir şey söyleme, kimse duymasın o zaman.
Hayır. Yok tamam. Beni ilgilendirmiyor artık. Ben gelmişim 68 yaşına.
Abi anladım da şunu söyleyeyim, şunu anlaşalım.
Hı, hı.
İsim ne abi?
Kamil Durmuş.
Kamil abi.
Ne?
Şimdi ben niye konuşuyorum? Mikrofonu uzatıyorum ki yetkililer seni duysun diye.
Ya yerim o yetkilileri. Onların duyduğu sade bu.
O zaman önemsemiyorsan konuşmayacaksın, söyleme bir şey o zaman.
Zaten önemsemiyorum. Ben 55 yıldır Almanya'dayım.
Ben sadece nezaketen uzattım.
Burada anca teşekkür ederim. Ben sana kızmıyorum ki. Benim kızdıklarım sana değil ki. Biz insanlığı kaybettik mi, kaybetmedik mi?
Anlıyorum ben, bir şey demedim. Kayboldu gitti insanlık yani.
O zaman mesele yok. Ben bir şey söylemeyeyim.
Valla enflasyon düşeceğine inanmıyorum. Yani bu çünkü hayat şartlarını görüyorsunuz.
Düşecekse de bir formülü var o işin yani.
Yani bir formül inşallah olabilir. Ama bu gidişle, bu pahalılıkla enflasyon düşmez. Ama enflasyon düşmemesi biraz da bizden kaynaklanıyor gibi düşünüyorum. Niye? Örnek vereyim, ben Karaman'da oturuyorum. Geçen sene kiralar 2000 liraydı. Bu sene 10.000 lira. 17.000 lira asgari ücret.
15 yukarı gidiyor kiralar.
Adam nasıl 10.000 liraya oturacak? Biz kendimiz yükseltiyoruz abi. Biz diyoruz ki biz yaşayalım, sen öl.
Onu kabul ediyorum ama müdahale edilmesi lazım.
İşte edilmesi lazım. Zaten şu iktidarın en büyük şeyi o. Şu pahalılığı kaldır. Mesela biz zam aldık. Zam gelmeden önce %50, %60.
Zam geldi. Ben AK Partiliyim. Ben AK Parti'ye de bir şeyden beri de oyu vereyim ama tabii yani bunu ya önleyemiyorlar ya bir şey yapamıyor.
Devlete hükümet edeceksin. Yani sonuçta bunu yani.
Mesela şu üç şey marketler. Abi bugün mesela örnek vereyim. Şu aşağıda iki tane market var, isim vermeyeyim.
Evet.
Yan yana aynı yağ. Birinde 250 lira, birinde 350 lira. Marka aynı, gramajı aynı. Hadi markası fazla farklı olsa desin ki farklı olan bir duvar var arada 100 lira.
Litresi belli yani sonuçta.
Yani bunu bu belediyeler niye, zabıtalar niye geziyorlar ben onu anlamıyorum. Bunu en başta biz almamız lazım. Yani biz şikayet etmiyoruz abi biz. Ben ısırmayan yılan bin yaşasın ama yanlış.
Ama nizamın doğru işlemesi lazım. Kuralın doğru işlemesi lazım.
Tabii ki abi. İşte ama abi biz yapıyoruz. Mesela şu marketler abi ceza ne yazıyorsan o markete ceza yazacağına biz ödüyoruz. O marketi bir hafta kapat, bak bakalım ne yapıyor.
Kapatma cezası ver.
Ama sen para yapıyorsun. Para cezası. Adamın zaten 10 bin tane marketi var. Günde 10 lira atsa o cezayı kurtarıyor. Ama 10 gün kapatsa bir daha yapamaz bunu yani. Benim görüşüm.
Caydırıcı cezalar olması lazım.
Caydırıcı değil, kapatacak abi. Para cezası olmaz. Adama ne olur? 10 bin marketi varsa 1000 lira verse bir markete ne olur?
Parayı verir, devam eder yani.
Hiçbir şey olmaz. Zaten çalıştığı adamların %80'i şeydir.
Yani asgari ücretle çalışan ya da sigortasını öder.
Yani Allah asgari ücretlerin de çalıştığına ben inanmıyorum. Adamın ihtiyacı var. Sigortalı gözü az.
Batmış gitmiş, ne soruyorsun kardeşim?
Yıl sonuna doğru enflasyon düşer mi size göre?
Ha? Düşmez. Katiyen düşmez. Nasıl düşsün oğlum? Bir peynir olmuş 500 lira, kıyma olmuş 500 lira. Ha nasıl düşecek bu?
Şimdi Ramazan geliyor.
1000 lira olmuş et. Nasıl düşecek bu?
330 gram pide 20 lira.
Çok, çok, çok oğlum, mübarek günde yani. Bu kadar olmaz yani. Devlet el atmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ama oya geldi mi istiyorlar.
Ama halk nereye kadar dayanabilecek bu pahalılığa?
Çürük şeyleri paketlemişler, millete satıyorlar. Ne kadar ayıp bir şey ya. Bu memleket böyle mi olacaktı? Yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum yani.
Başkanımız dedi sana göre.
Valla düşer düşer bilmiyorum, çok perişan. Herkes perişan.
Niye abla?
Herkes perişan. Kiracım ekmeği alamıyor. Ben evde yiyemiyorum.
Şimdi mesela Ramazan geliyor. 330 gram pide 20 lira.
Evet.
500 gramı da 30 lira.
Evet. Evet. Halk çok perişan. Herkes perişan. Yani hiç kimse yüzü gülüyor mu? Bak geziyor, kimse güldüğünü gördünüz mü? Gülmüyor. Çoluk çocuk sefalet.
Senin durum nasıl abla?
Benim durumum, ben alabiliyorum. Ben emekli alıyorum. Kızım çalışıyor, oğlum çalışıyor.
Evet.
Onu ben alabiliyorum. Ama benim kiracı, benim komşum aç.
Bir de şey diyor, kimse çalışmıyor diyorlar.
Kim diyor çalışmıyor? Herkes çalışıyor. Yalan söylüyor. Vallahi maaşlar da güzel. Benim kızım aha, maaşı güzel.
Ama piyasadaki ürünler biraz insanları yoruyor.
Ya inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız dedi düşürür. İnşallah düşürür. Ama ben fazla siyaset bilmiyorum. Bazıları diyor ki onun elinde değil. Şeyler bu tarafa çekiyor. İşte ürünler pahalanıyor, işte savaşlar oluyor. Ama doğru mu yalan mı bilmiyorum. Duyarlar beni, bana kızmasınlar. Ben Sayın Cumhurbaşkanımı çok seviyorum.
Ne oluyor ekonomide?
Abi enflasyonun bana sorma. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ben çok memnunum. O adam olmayaydı bir ülke batmıştı.
Ben ama başka bir şey soruyorum. Eyvallah, orası tamam. Enflasyon düşer, normale döner mi her şey?
Bilemem. Bilemem bak şimdi. Aynı hesap aynı kasap. Aynı hesap aynı kasap dediğin ne biliyor musun? Köylünün hayvanı çıkmış, ben danayı alırdım, ben Erzurumluyum. Danayı alırdım geçen sene 13 liraya. Bu sene sattım 127.500'e kurbana ne olacaktı? 1'e 10 katlamış.
Emeğinin karşılığını alabildin mi?
Aldım.
Tamam.
Fazlasını aldım.
Şimdi şöyle bir şey var bak.
Buyur söyle.
Şöyle bir şey var. Maaşlar kiraların altında kalmış. Kiralar yükseldi. 15 bin lira, 10 bin lira, 20 bin lira.
Kardeşim beni dinle. Ben 60 yaşındayım. Benim eşim, ben 15 gündür burada çocuklarıma toprak alırım. 15 gündür 40 tane, eli de ameliyat olmuş 40 tane hayvan kayırıcı.
Allah şifa versin. Tamam.
Bunlar süsüne, püsüne, allığına, sağına, sonuna düşürler. Ekmeği kimse düşünmür. Çalışan boş olmaz. Çalışırsan emeğini alırsan. Ne beklerler devletten?
Abi çalışıyor herkes.
Ne yapsın?
Emeğini zaten alıyor. Asgari ücret alıyor da para yetmiyor işte, sıkıntı o.
Baba ben bu hükümetten her şeyinden memnunum. Her şeyinden. Kendim de hiç durmayacağım, çalışacağım.
Eyvallah, çalış.
Ben 10 senedir bu ceketi giydim. Ne olmuş?
Bu senin tarzın. Herkes senin gibi aynı tarzı kullanmaz.
Param da düneyini aldım 10.800 lira. Allah bin bin bereket versin, emekli mi?
Formülü söyle de insanlar da senin gibi çalışıp para kazansın, rahat etsin, anlat da öğrensin insanlar.
Çalışacaksın. Bak deyir çalışırsan boş olmaz emek, çalışmadan bilmem ne olur yemek. Gördüğünde göremirsen o demek verim cevabını sussunlar.
Emmi çalışıyor adam, 17 bin lira alıyor.
Çalışacak. Kardeşim çalışır gece kardeş çalışır gece gidir sağa sola.
15 bin lira ev kirası veriyor.
Sağa sola gidir.
Abi gitmesin mi ya? Hiç yaşamasın mı insanlar yani?
Neyini yaşayacaksın? Yorganan göre oğlum ayağını uzatırsın.
İşe, eve. İşe, eve.
Evet işin eve ne yap?
Ya hiç bazen de
Git onu da piknikin yap, sağın yap, solun yap da aşırısını yapma. Doğru mu?
eyvallah.
Ben böyle biliyorum.
Bu kadar. Sonuna doğru enflasyon düşer mi? Hayat pahalı nasıl?
Ben onu bilmiyorum abi. Cezaevinde bir sürü kişi yatan var. Af versin af. Bırak sen şimdi onu.
Ya ama suç işlemiş, nasıl affetsin?
Suç olsun. Bir daha yapmaz. Suç işlemeyle olur mu hemencelik?
Ablacığım,
Versin af.
ablacığım, ablacığım. Benim oğlumu 5 kişi öldürdü.
Ha buyurun.
32 yaşında 2 tane körpe çocuğu kaldı.
Oo.
Af istiyorsun ya.
He.
Dur dur, böyle gel, böyle gel abi.
He.
Af istiyorsun ya.
Gel abi.
He.
5 kişi bir insanı öldürür mü? Resmi de var burada. Ben Horasan'ın, Erzurum ilinin Horasan'ın
He.
Ya insan öldürülmez. Bırak 5 kişi.
dinle, dinle. Kızlarkale Mahallesi'nin eski muhtarı ismim Halit Aydemir.
He.
Yargı askerimize, polisimize çok teşekkür ediyorum.
Bak benim öbür herif arayı cezaevinde.
Tamam.
Suçlu yanı da tutuyorlar.
Evet.
Ama yukarıda bu cezalar az. Cezalar az. Ula gel buraya. Gel. Cezalar az.
Çabuca ne?
Cezalar az. Niye az biliyor musun? Bir katile indirim yok. Hak edenin cezasını Sayın Cumhurbaşkanımız
20 lira. Peki sence 20 liraya bir insan o pideyle bir pide bir kişiye yeter mi?
Bir sefer alırsın ama bir sefer doyarsan bile
Mümkün değil. Gariban neyle alsın?
para olmayınca alamaz.
Gariban nasıl alsın? Ben %96 engelliyim. Bana kaç para veriyor? 2 milyar 800 lira veriyor. Benim karnımı mı doyuruyor?
Bir aylık mı?
Bir aylık. Buyur.
Doğrudur abi, inanırım yani. Bir şey göstermeye gerek yok.
Yok.
Yani.
Buyur. Ben %96 engelli sakat bir insanım. Depremden sonra sakat kalan bir insanım. Buyur. Bana verdiği ne? Hadi sahip çıksın. He? Ne zaman sahip çıkmış bize? Ama konuşmaya geldik zaman herkes bol keseden atıyor. Buyur.
Sen hiç çalışamadın mı? Hiç çalışamadın mı?
Nasıl çalışacağım? Nasıl çalışayım ben şimdi? Ne ile biliyorum ne kalkım.
Şimdi değil, daha önce hiç çalışamadın mı?
Çalıştım. Primin doldurmuyor.
Emeklilik hak edemedin mi oralardan?
Niye o zaman o kalan eksik primlerimi doldursun. Çalışamıyorum, sakatım depremden sonra. Ne vermiş bize? Soruyorum.
Kaç yıl çalıştın abi?
Sen olsan ölünü, canını 700 liraya verir misin? Depremde ölü başı 700 lira veriyor. Ne ve niye 700 lira? 700 liralık cam var bizde. He? O bizler olmasak onlar ayakta duramaz, ayakta.
Eyvallah.
Bizler olmasak onlar ayakta duramaz. Bu noktaya gelemez. Neyden bahsediyorlar?
Abi sen bir şey söylemek istiyor musun? Enflasyon düşer mi yıl sonuna doğru?
Anlamam abi. Ben siyaset yok.
Siyaset değil, ekonomi soruyorum.
Hep de gidip de yabancıdan yana çıkmayacak. Yabancıyı Türkiye doldurmayacak. Zenginden yana olmayacak. İş adamından yana olmayacak. İş adamından alacak, garibana verecek. Garibanın karnını doyuracak. Arap'tan alıp gelip garibana verecek. Sattılar, Türkiye'de kalmadı ki bir yer. Kendi yerimde bile kiracı oldum. Nasıl olacak bu iş?
Tamamdır.
Tapulu yerimizde.